Hacılarımız, umre yapanlar çok dikkat ederler buna. Bazıları itiraz ederler. Halbuki Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde sahih bir hadis-i şerif. Hazreti Enes bin Malik'ten bir rivayet. Meşhur 40 vakit Mescid-i Nebevi'de kılınan namazla ilgili delil. 40 vakitle ilgili delil var mı? 40 vakit Mescid-i Nebevi'de kılınırsa ne olur? Hazreti Enes bin Malik diyor ki, Resulullah Efendimiz'den duydum. Hani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl. Men salla fî mescidi erba'ine salate la yefutuhu salatun. Kim bu benim Mescid-i Nebevi'de, yani Medine-i Münevvere Mescid-i Nebevi'de 40 vakit namaz kılarsa aralarını kaçırmadan, yani 8 gün yapıyor. 5, yani 5 kere 8 45 vakit, 8 gün. 5 kere 8 Medine'de 8 gün kalıp 40 vakit kaçırmadan kutübe lehu bir beratü minennar, cehennemden azat edilir. Ve necahu minel azab, Allah'ın azabından kurtulur. Ve beriye minen nifak, münafıklıktan uzak olur. Yani tek tek söylüyorum. Mescid-i Nebevi'de 40 vakit aksatmadan la yefutuhu salat diyor. Bir vakit kaçırmayacak. 40 vakti orada tamamlıyor. 8 gün. 8 gün Medine'de kaldı. Bu namazı kılan, yani 8 gün orada kalıp aksatmadan 40 vakit namazı Mescid-i Nebevi'de kılan bir, cehennemden kurtulur. 2, Allah'ın azabından kurtulur. 3, münafıklıktan kurtulur diyor.